Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine arkadaşlar yeniden arkadaşlar dünkü çektiğimiz o oyun arkadaşlar, sakın butona basma. Aslında oyunun ismini arkadaşlar öğrendim. Sakın hiçbir şeye de yapmasın, hiçbir şeye dokunma adlı bir ismi varmış. Ama arkadaşlar olay yani butonlardan ibaret olduğu için bize öyle diyelim. Sakın butona basma adlı oyunumuzun ikinci bölümle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar yine garip garip sonlara bulup garip garip işler yapıp arkadaşlar butonlarımıza basıp başka şeyler yapıp dünyanın içinden geçmeye çalışacağız. Bakalım neler yapacağız. Bundan önce Squad Kasa'nın görev videosuyla Clash Royale'in yeni videosunu attım. O videoyu izlemeyi izleyebilirsiniz. Yalnız beni var ya şu Y ekseni var o kadar sinir ediyor ki. Ya abi yapmaya çalışıyorum. Oyun çekiyor bak. Bak. Delete save, invert controls. Abi ya oyun donuyor falan. Hadi deneyeceğim ya. Ne oldu? Bak. Bu sefer de ya yukarı aşağı yine kötü oluyor derken oyun çöktü. Yo. Ha. Arkadaşlar neyse artık idare edeceğiz ya. Sağa kaydırdığımda ya daha doğrusu nasıl söyleyeyim? Böyle sağa doğru kaydırdığımda sola gidiyor, sola doğru kaydırdığımda sağa gidiyor. Ben bunu öyle istemiyorum yani. Tabii düz olsun istiyorum ama arkadaşlar neyse. Ulan oyun dönüyor çok fazla önce. Aha. Greater. Ha arkadaşlar çok fazla bekleyince onu diyecektim. Çok fazla beklediğimizde eleman geliyormuş arkadaşlar. Bakın bu eleman da. O neymiş yarıyor? O başlar onun işte o kullanmak için usta olmak falan lazım diyor. Hadi gel diyor. Arkadaşlar yalnız durduğumuz yerde adam geldi lan konuştuğumuz yerde. Ve yo gelmeyeceğim. Ve evet arkadaşlar bekleme ödül. Ha reset yapınca arkadaşlar geldi ödülümüz. Arkadaşlar onu diyecektim ki zaten kendiliğinden oldu. Çok fazla beklediğimizde arkadaşlar eleman geliyor. İşte bu eleman arkadaşlar tuvalete gideceğim diye bizden izin istiyor ve gidiyor. Arkadaşlar bir tane son varmış. Son şu. Eğer tüm çöpleri şöyle ya son da değil de biraz alternatif son gibi bir şey. Şu çöp yığınlarını, çöp kağıtlarını arkadaşlar eğer çöp kovasını atarsak hepsi arkadaşlar ya hepsini atarsak bu eleman yine geliyor. Hemen şöyle atalım. Bak bunların hepsini atarsak arkadaşlar bu oyun bayağı güzel alternatif sonları var. Ve evet geldi. Great diyor, iyi diyor. Evet, buralar temiz için teşekkürler. Bu olsa eğer beni böyle görseydi beni işten atardı falan diyor. Evet teşekkürler diyor. Ve arkadaşlar evet artık psikopat işlerimize girişebiliriz. Şimdi bakın olay şu. Reset diyelim. Heh, çöp temizleme ödülümüzü de aldık arkadaşlar. Toplamda 6 tane şey yaptık. Şimdi bir kere butona basıyoruz. Arkadaşlar müzik değişti. Şimdi dur bir dakika. Sağda bir tane ok var değil mi? Butona bu o sağ oka basınca arkadaşlar burada bir tane şey çıkıyor. Bunun olayı arkadaşlar şeymiş. Biraz araştıralım video dışında biraz birkaç sonra. Bu okun arkadaşlar gösterdiği yönlere doğru basarak arkadaşlar farklı bir tane bir şey açıyormuşuz. Mesela bu nereye doğru gösteriyor mesela abi? Bakın buna basamıyoruz. Bu mesela sol alt tarafı gösteriyor değil mi? Mesela basıyorum.
Şu kısmı basıyorum mesela, gördüğünüz gibi açıldı. Bunun hizasına mesela bir butona basıyorum. Bakın bir yer burada, bir yerde bura açıldı. Böyle arkadaşlar bakın olay bu. Aynen abi bak açıldı. Bak yine açıldı. Abi şöyle. Aynen buradan da açıldı. Sonra buradan bakıyoruz abi, burada nerede? Burada açıldı. Sonra derken evet arkadaşlar burada bir tane panel çıkıyor. Bu panelin arkadaşlar belli bir şifresi var. Şöyle hatta zoom in yaparak şey yapabiliriz. Allah şifre yok lan, ben istemiyorum onu. Arkadaşlar burada hepsini kırmızı yapmamız lazım. Tabi bu biraz akıl oyunu gerektiriyor. Bunu yapabiliriz. İnşallah çok zorlanmayız derken valla nasıl yapacağız bilmiyorum. İnşallah çok zorlanmayız dedik de birazcık herhalde bizim kafamızı ağrıtacak bu. Umarım çok zorlamaz bize. Tamam abi. Umarım olursun. Biraz korkuyorum açıkçası olmaz diye. Yani bayağı uğraştırmasın. Ula ula. Hadi artık be. Arkadaşlar vallahi biraz uğraşırız. Ondan sonra ben gerekirse keserim. Abi bir tane böyle kalıyor ya. O insanı var ya deli ediyor ya. Farklı alternatifler yapmak lazım. Lan oldu sandım be. Ve arkadaşlar oldu. Aa vallahi yaptık ve oyunu kesmeden yaptık. Videoyu kesmeden ve ne oluyor? Oyun donuyor. Aa ne oluyor? Allah'ım yarabbim, dünyayı yardım. Telefon titredi ve arkadaşlar dünyanın ağzına vurduk yine. Ve oha, dünyayı yarma ödülü aldık. Böyle bir ödül var mıymış gerçekten arkadaşlar? Evet yine sakin müziğimiz başladı. Arkadaşlar yine başladık. Şimdi bayağı butona basacağım arkadaşlar. Bu sefer bayağı bayağı butona basacağım. Ve biraz daha fazla basacağım abi. Nereye kadar basabiliriz? Yok nereye bak. Aa bu arada çekiç çıktı. Biraz daha basacağım. Aha. Vallahi bir şeyler oluyor arkadaşlar ve ne oldu lan? Evet, butona herhalde çok fazla bastığımız için bozuldu. Ve Dume yani o herhalde çok fazla basmamızdan dolayı arkadaşlar butonun ağzını ettik, affedersiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar yine o gerilimli müzik çalsın bakalım. Allah abi vallahi bu oyun efsane ya. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir olay vardı. Hatırlarsanız şurada kırmızı ve mavi olaylar, kırmızı ve mavi tuşlar vesaire vesaire vardı. Şimdi bu kırmızı tuşları açmak istiyorum. Şimdi 3 neydi? Şifre, bir dakika şifreyi unuttum ama. 3 1 2 2 1 3. Pardon yanlış yazmışız var demek ki. Bir dakika. 3 1 2 2 1 3. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar sağa mı yatırıyorduk? Sola mı yatırıyorduk? Sağa mı yatırıyorduk? Aa yanlış çıktı. Yanlış yanlış. Reset yapacağım.
Hayır hayır yok, reset yapacağım abi. Arkadaşlar şimdi onu yapacağım, dur. 3 1 2 2 1 3. Tamam. Bunu sola yatır, şöyle yat. Lan oğlum mal mıyım ben ya? Yine sola yatırdım. Allah'ım Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim. Dur, şu oyunda bile kafayı yiyebiliyorum ya. 3 1 2 2 1. Lan oğlum eksik yazdım işte ya. Al somut yap ya. Tamam. Şimdi sağa yatırıyoruz ve evet burada arkadaşlar, lan ne oldu? Buna mı bastım yanlışlıkla? Abi elimin ayarına tüküreyim bak, tamam. Ya elimin ayarına tüküreyim. Evet arkadaşlar geri geldim ve böyle bir ışık buluyoruz. Bu ışıkta bayağı bir şey vardı. Mesela şurada şey yazıyormuş. O adam asla geri gelmeyecek. İşte şu ekranda şey yazıyordu. Bunlar herhangi bir şey gerçek mi falan, böyle garip garip şeyler. İşte burada pentagram vardı. Illuminati ile ilgili şeyler falan. Vayot buradan çıkmaya çalışan mı? Yani buradan birileri kaçmaya mı çalışmış? Öyle şeyler diyor herhalde. Aa bak mesela burada bir şifre bulduk. Mesela ne diyor? 11 2. Bunu deneyeceğiz de bundan önce arkadaşlar şöyle bir şeydi. Şurada mavili ve kırmızılı bir buton şeyi vardı. Renk şeyi vardı. Bunu arkadaşlar deneyeceğiz. Şimdi ilk başta ben kırmızı sarı demiş, kırmızıyı 0 olarak da maviyi de arkadaşlar 1 olarak hesap etmiştim. Tam tersi yapacağız. Kırmızısı 1 olacak, mavi de 0 olacak arkadaşlar. Hemen onu ayarlayalım. Şimdi ne diyor abi? Şimdi kırmızı 1 yapacağız değil mi? Yazabilir miyim? 1, 1, tamam, 1, 1. 0. Tamam. Abi şöyle zoom out yapalım, zoom in yapalım da. 1 0 0 1 0 0 1 olmadı. Tam tersini deneyeceğim. 0 0 1 0 0 1 0 1 1 0. Evet oldu arkadaşlar. Evet tam tersini deneyince oldu. Ve yeni bir sonla karşınızdayım ve robotun biri geldi, öldürdü dünyayı. Yani evet robot gel. Bu sırada robotlar tarafından işgal edildi dünya. Reset diyelim ve tüm insanları öldürün. Hadi bakalım arkadaşlar, bu başarımızı da yaptık ve evet sakin müziğimize geri döndük. Sakin. Yine hiç sanki bir şey yapmadık. Sanki hiç böyle milleti öldürmedik, gebertmedik. Arkadaşlar şimdi onun dışında 8008 yazarak bu arada geriye falan gitmiştik. Bu arada şurada da bir ışıklar falan vardı arkadaşlar. Bu ışıkları da kullanılabilecek şeylere benziyor. Yani bilmiyorum ama sanki ışıklar da kullanılacak gibi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çekiçle ekrana vuracaktım ben geçen videoda. Çekici alabilir miyim? Çekiç. Evet. Ha. Arkadaşlar çekiçle ekrana vurmaya biz denemedik değil mi? Evet. Çekicimizi aldık. Şimdi lan oğlum çekici ver artık lan oğlum ya. Ha. Şimdi kapıya vursak bir şey olmuyordu değil mi? Şimdi arkadaşlar direkt ekrana vuruyorum.
Ekranı parçaladık. Ne oldu abi? Soru işareti. Ne oldu? Ananı avradını, ne oluyor arkadaşlar? Abi kafayı yedi oyun. Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. Illuminati var önünde. Ne bakıyorsun lan? Tipe bak ya, psikopat herif. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok garip oyunlar, bu bir şeylere sahip. Allah'ım ne oluyor? Reset. Reset. Doğru mu? Doğru mu? Bilmiyorum, sen bileceksin. Doğru mu? Evet. Arkadaşlar çok garip bir son. Oha, kitap geldi buraya. Evet, burada da arkadaşlar herhalde Illuminati ile ilgili bir kitap. Onun dışında şuradaki kitaplara falan bakabiliyormuşuz. 8 2 67 falan diyor. Ben bunlarla şimdi hiç uğraşamayacağım. Şimdi abi. Şimdi tekrardan artıya basıyoruz. Artıya basıyor, butona basıyoruz daha doğrusu. 3 1 2 2 1 3 şifremizi yazıyoruz. Ondan sonra burada da bir tane butonlar var. Bu butonları ne yapacağım acaba abi? Bak. Hiç bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum var ya, inanın. Şöyle. Aslında var ya, kafadan atarak tutulabilecek bir şey abi bence. Bak şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar şurada 666 yazıyor burada. 3 haneli bir sayı var mıydı bizim yazabileceğimiz ya? Neyse abi, bu sefer de sola çevirelim. Aynen, burada sayılar çıktı arkadaşlar. Şimdi buradaki sayılar bizim harbiden önem taşıyor. Buradaki sayılar bayağı bir şey yapabileceğimiz anlamına geliyor. Şimdi 900, 666 yazarsak ne oluyor? 666 yazamıyorum ki. Yok, olmuyor. 4 haneli çünkü. Şimdi arkadaşlar 3700'ü biz yazdıydık ve olmadıydı. Tekrardan deneyelim isterseniz. 3707 sayısını yazıyorum ama herhangi bir şey olmuyor. Yalnız şuradaki ışığı nasıl açabiliriz ya? Vallahi lan yine bu butona bastım. Şuradaki ışığı almak için abi diğer tarafa çevirmek lazım. O da olmuyor işte yani. Dur ya, onu ben bu ışığı alayım arkadaş hemen. 3, 1, 2, 1, 3. Tamam abi, bu sefer sağa mı çeviriyorduk? Sağ. Aynen. Şimdi şunu alacağım. Abi bununla bayağı bir gizem çözülecek anladığım kadarıyla. Şöyle tavana bakalım. Tavanda değişik semboller var. Onun dışında şurada 0.78. 55 0.78. Bunu yazabiliriz bak. 55 0.78. Tamam, 55 0.78 bir deneyebiliyor muyuz? Tabi deneyemiyoruz yüksek ihtimal. Çünkü bir kere artık gitti. Evet, reset diyeceğim. 55 0.78. Abi 55 0.78 deneyeceğim.
Bu sefer de sola mı çeviriyorduk? Ulan yine kafa gitti. Sola çeviriyorduk. Ha. 55 078. 50. Ulan yaz. Yanlış yazdım tabii ki de. Aa, bu 4 haneli ama ya. Abi ben ne yapacağım? Harbiden kafa karıştı. O zaman şu sağdaki levhaları bir dakika abi. Tamam bir dakika. Şunu bir açabilir miyim? Tamam. Nerede abi şey? Ha. Çöz abi şunları. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada kırmızı kırmızı mavi vardı ya. Şimdi bununla kırmızı kırmızı mavi yapacağım sıra sıra. Bunu koy artık yerine. Kırmızı. Kırmızı. Mavi. Ha 4 tane. Aa, burada da 4 tane color seçme hakkımız var. Aa, vallahi o zaman ne yapacağız? Abi o zaman 4 tane haneli diyorsan kaç hane? 4 haneli. He, şimdi burada birazcık kafa yürütmemiz lazım. Yalnız şurada 2001 yazıyor. Bu bir tesadüf mü yoksa hani normal bir şey, yani normal hani olması gereken bir şey mi yoksa bir şey mi? Yani bir şifre gibi bir şey mi? 2001 yazacağım buraya ya. Sanmıyorum bir şey olacağını ama. Aa! Ulan 2001 yazınca bir şey oldu. Haydi. Ne yazacağız buraya? Buraya ben ne yazacağım bilmiyorum ki abi. Allah bilmiyorum. 666. Abi ben buraya ne yazacağım? 2 mi ne yazacağım lan ben buraya harbiden? Buradan böyle bir hammer çıkıyor mu lan buraya? Hammer yazsam olur mu? Hammer mesela. Ne alakaysa. Yok arkadaşlar, hammer falan yazamıyoruz. Don't yazsam o da olmaz. Vallahi ben ne yapacağım burada ya? Vallahi kafa burada, beyin yandı işte. Vallahi reset yo Allah alakası ya da reset var mı? Bakalım. Reset butonu bilmiyorum. Abi şimdi harbiden ne yazabilirim lan buraya? April yazayım. April yazacağım abi. April yok. Ya da bir ay yazsam mesela, herhangi bir ay. Mi R. Mi yazdım abi. Mi. Ha burada butona var. Buton yazıyor. Bir de butona basacağız yaptıktan sonra. Mi to ortada yazabiliyoruz mu? Mi R. Ha mi R. Us. Abi vallahi kafadan atıyorum şu anda.
Yok arkadaşlar ben bunu da anlamadım. Birazcık daha butona basayım. Çekici alayım. Bakın çekiçle belki bir şey yaparım. Çekiçle abi. Şuraya vurayım mı? Yok buraya da vurunca bir şey olmuyor. Buralara vurunca zaten bir şey olmuyor. Başka nereye vurabiliriz ki? Bu çekiçle vurulacak bir yerde. Şu kilide vurdum bu arada arkadaşlar. Geçen videoda vurmuştuk, yok olmuyor bir şey. Neyse arkadaşlar o zaman buraya vursam. Aha 972 yazıyor lan orada da. Allah Allah. 972 ha. Ama o da 4 hane, 3 haneli. Abi 4 haneli herhangi bir şey bulamıyorum ya. Vallahi. Şu kırmızı yeşil bir şeylerle aklıma bir şey geliyor. Bilmiyorum ama. Şunu koy yerine. Koy yerine. Koy yerine. Heh. Şimdi 1 1 ne diye hesap etmiştik? Bir maviydi değil mi? Aynen bir mavi olsa 5 haneli ama bunlar 5 haneli değil. Bunlar 6 haneli. Lanet olsun. Bir şey deneyeceğim abi. 4 haneli. Yok abi olmaz ya. Vallahi olmaz, billahi olmaz. Şuradaki kitaplar yalnız bir şey bir kafamı karıştırdı. Bu kitapların sırasına göre bir şey yaptık. Tamam abi. Mavi, yeşil yeşil mavi. Olmuyor ki abicim ya. Vallahi olmuyor. Vallahi mavi, yeşil yeşil mavi, kırmızıyı yazamıyoruz anasını satayım. Şu şeylerden bir şey yapalım abi. Şu renkli şeylerden bir şey çıkartabilir miyiz? Kırmızı diyor. Bu ne lan? Harbiden garipmiş bu ya abi. Kırmızı. Bir dakika. Kırmızı, sarı. Bir dakika. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Yok olmuyor. Vallahi olmuyor. Neyse arkadaşlar. Ulan şunu yerine koy. Biz reset diyelim ve videomuzu bitirelim. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bu oyunun bayağı bir gizemi var arkadaşlar. Bu oyunu kaç tane şu an bu videoda toplamda kaç tane şey çözmüşüz? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10. Tamı tamına arkadaşlar 10 tane son bulmuşuz. Yani oyunun 3'te birini bitirmişiz. Yani iyi bir başarı arkadaşlar. İki video içerisinde iyi bir başarı. Bunun devamını istiyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada burada da çıkıntılar, girintide çıkıntı var. Bunun da bir olayı var. Bu oyun bayağı gizemli arkadaşlar dediğim gibi. Neyse arkadaşlar bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.